Tutma kendini, tutma, konuş. Kim bilir ne sorular vardır şimdi senin aklında. Acaba doğru mu söylüyorum? Gerçekten mallar burada mı?
Yok, hiç sanmıyorum. Sizin hayatınız yalan olmuş. Ben senin gibi bir kızın o dallamanın yanında işini onu merak ediyorum.
Niye? Yakıştıramadın mı bana pis işleri? Sen o deponun önünde sahte Hazar'ı beklerken seni kim bayılttı zannediyorsun?
Ne? Sen mi? Sen mi? Gülme! Sen... Allah'ım. Ne var lan? Ne? Burada mal falan yok. Yalan söylemişler. Gel buraya. Kaçma! Kaçma! Gel buraya! Gel!
Ah! Bırak! Bırak, geberteceğim seni, bırak!
He, gebertirsin. Daha sıkı bağlayın lan şunu. Devran Bey, yalan söylemişler. Mallar burada değil. Bu kadın da kaçmaya çalıştı, yakaladım bey.
Tamam Mesut, getir kadını buraya. Madem güzellikten anlamıyorlar, biz de anladıkları dilden konuşuruz o zaman. Bade yalan söylemiş. Tahmin etmiştim gerçi. Aklı sıra kaçıp bunu kurtaracaktı.
Yani Bade Hanım o kadar kolay pes edecek bir tipe benzemiyordu zaten. Ne yapacaksın şimdi?
Madem küçük balık konuşmuyor, biz de büyüğüne geçeriz. Kalk bakalım. Hadi kalk, geldik. Uyan. Hazar. Kalk lan! Sabah şeriflerin hayır olsun. Yatmaya mı geldik ya? Yalnız biz sana şimdi Aras mı diyeceğiz? Yoksa sen gerçek ismini mi kullanmak istersin?
Cemil. Cemil demek ister misin? Suat, Orhan, Mahmud. <laughs> Ne oldu? Bade'nin dediği yerden çıkmadı mı mallar? Canın ne istiyorsan onu de bana Devran. Ama şunu unutma ki sonunda kazanan ben olacağım.
Hiç kazanmış gibi görünmüyorsun buradan.
Ama aşk olsun <laughs> ya Azize Hanım. Ananızı ben buldum, kardeşinizi ben buldum. Böyle mi ödüyorsunuz ya bunu?
Hala hayattasın işte. Ya ödedik, kabul et.
Şimdilik diyelim. Etrafında pek kimse kalmadı. Adamlarının hepsini paketledim. Yani pek senin istediğin bir hayat gibi değil ha. Gördüğün gibi buradan kaçışın yok. Yani er ya da geç o silahların yerini bana söyleyeceksin. E zaten bizim de acelemiz yok. Amaç, maksat ağaların gönlünü hoş etmek.
<laughs> Senin mi acelen yok? Beni öttürmek için niye o zaman böyle bu kadar zahmete katlandın?
Biz de biraz oyun oynayalım. Öyle değil.
Hakkımızdır ya. Bu da başlangıç.
Ama sen oyun oynamayı hiç bilmiyorsun ki. Ağalara yarın alacaksınız malları dedin. Şimdi? Ha? Korkuyorsun değil mi? Malları bulamayacaksın, ağaların desteğini kaybedeceksin diye. Haklısın da bu arada. Bulamayacaksın.
Sen de haklısın. Ben senin gibi kahpece oyunları oynamayı bilmem. Ama bu hayatta herkesten öğrenecek bir şeyler vardır değil mi? Herkesten bir şey öğrenilebilir. Belki de benim senden öğreneceğim şey budur. Söyle bakalım Hazar Demirci. Kimsin, nesin, yarışmaya nereden katılıyorsun?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun sen Hazar Demirci kimdir? Belki bir kahraman. Belki bir şeytan. Belki bir intikamcı. Belki de bir aşık. Hatta belki de sana senin sandığından çok daha yakın biri.
Belki de sadece boş yapan bir dingil. Neyse ben başlayayım o zaman. Analarımız teyze kızı, kevi yetiştirmiş seni. Bu manyak karı mı öğretti sana bu oyunları?
Ben nenemden hayatta kalmayı öğrendim. Biz senin gibi el bebek gül bebek büyümedik koçum.
Lan o zaman karşıma çıkıp alsaydın ya intikamını. Niye milletin çocuğunu aldın lan?
Çok sıkıcı olmaz mıydı ya? Ya mesela bak şimdi sen kendini akıllı zannediyorsun ya. Böyle avucumun içinde günlerdir <laughs> böyle oynuyorum seninle bak böyle.
Ben de avucumun içiyle farklı şeyler yapmayı seviyorum. Mesela bir tanesi bunlardan.
Devran, Devran. Dur. Asıl kendini akıllı zanneden sensin. Ama maalesef değilsin. Sen sadece ağzı iyi laf yapan bir oyuncusun. Ama işte ne olursa olsun er geç oyun bitiyor.
Ve gerçekler ortaya çıkıyor.
Ben sadece ağzı laf yapan bir oyuncu değilim Azize Hanım. Ben çok iyi bir oyuncuyum. Ayrıca oyun ben bitti demeden bitmez.
Öyle mi Fatih Terim? İyi bakalım. İyi, peki. Oynayalım. Yalnız benim oyun tarzım senin pek hoşuna gitmeyebilir. Böyle biraz baskıcı bir tarzım var benim. Agresif oynamayı seviyorum ben. Azize biliyor musun? Bizim köyde böyle ısıran itleri aynı böyle zincirlerdik.
Gerçekten.
Böyle üç gün aç, susuz, güneş görmeden. Sonra en babaları bile gelir, bize dilenirdi.
Bakalım sen ne kadar dayanacaksın? Yalnız ben bir de bir şey merak ediyorum. Bu Kevi sırf seni adam vurdun diye böyle saklamış olamaz. Sen o küçük yaşında ne ettin de böyle seni ta oralara götürdü ki?
Yani çok merak ediyorsan kalk kendin sor diyeceğim de malum öldürdünüz.
E, yakında kavuşursun. Yalnız kalacağım diye de üzülme. Gözüm üzerinde. Hadi gidelim Özlem.